Jungle.
Dün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı, yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısının şehrimiz ve şehrimizde çalışan, beraber yol arkadaşlığı yapmış olduğumuz işçi kardeşlerimizin üzerinden yaratmaya çalışmış olduğu bir polemik var. Özellikle gerçekte uzaktan yakından alakası olmayan bir sayı beyanı var. Denizli Büyükşehir Belediyesi'nden 930 kişinin işten çıkarıldığını, bunun arkasından da 1179 kişinin işe alındığı ile ilgili bir iddiası var. Denizli Büyükşehir Belediyesi 3 iştirak ve 1 sözleşmeli işçi olmak üzere 4 farklı kolda işçi kardeşlerimizi istihdam ettiğimiz kuruluşlarımız var. Bu kuruluşlarımız içerisinden Peraş isimli personel şirketimizden bugüne kadar 499 arkadaşımız biz göreve geldikten sonra farklı gerekçelerle işten ayrılmışlardır. Kısaca hemen birkaç hususta bilgi vereyim. Mesela bu arkadaşlarımızdan 146 tanesi istifa etmiştir. 258 arkadaşımız emekli olmuştur. Onun dışında deneme süresi içerisinde 13 tane sözleşmeyi feshetmişiz. 6 ayı doldurmadıkları için ve iş performansı nedeniyle 19 arkadaşımızın iş sözleşmesini feshetmişiz. Ölüm nedeniyle 2 arkadaşımız, emeklilik nedeniyle 2 arkadaşımız, askerlik nedeniyle 3 arkadaşımız, evlenen kadın işçimiz 1, iyi niyet ve ahlak kurallarına aykırılıktan 1, 48 arkadaşımız da disiplin soruşturması sonucunda iş aktif feshedildi. Toplam 499 arkadaşımız. Ulaşım AŞ'de 133 arkadaşımız bu dönem içinde bizimle yol arkadaşlığına başlayıp ayrılan arkadaşımız var. Bunun 80 tanesi deneme süresi içerisinde, biliyorsunuz arkadaşlar otobüs sürüyor. <laughs> Yani süremedikleri için bazen de yol arkadaşlığımızı ayırıyoruz. 46 tanesi emeklilik, bir tanesi Allah rahmet eylesin ölüm nedeniyle, 6 tanesi de 2 gün üst üste izin almamaksızın işe gelmemesi nedeniyle iş sözleşmesi feshedildi. Belediye Tanzim Satı Peltaş isimli firmamızda ayrıca çok girmeden 120 tane istifa var. 6 ayı doldurmadığı için 25 arkadaşımız, iş sözleşmesi sona erdiği için 13 arkadaşımız, emeklilik nedeniyle 14 arkadaşımız, yine izin almaksızın 6 gün arka arkaya işe gelmemesi için nedeniyle de 6 arkadaşımıza iş sözleşmemizi sona erdirdik. Sözleşmeli işçilerimizdense 50 tanesi emeklilik nedeniyle Sözleşmesi bizimle sona erdi. Şöyle kısaca bunları hemen bir genel anlamda da bilgilendireyim istiyorum. Bu bahsettiklerimiz 3 şirketimizde istifa nedeniyle 266 toplam, emeklilik nedeniyle 3 tanesini özetleyeceğim. 374, disiplin kurulu kararı ve arşiv araştırması nedeniyle 48, bir de taşeron olarak çalışan evde bakım işletmesi ve evde sağlıktan 146 arkadaşımız ki bunun bizimle de alakası yok. Part time çalışan arkadaşlarımız var. Bunu bütün meclis üyesi arkadaşlarımız ve çalışan arkadaşlarımız bilir ki park bahçelerden 229 tane peraş üzerinden işçi çalıştırıyorduk. Süresi bittiği için bu arkadaşlarımızla yol arkadaşlığımızı ayırdık. Sonra bir kısmıyla da ayırmamaya karar verdik. Çünkü bunların içinde 5-6 yıldır çalışanlar varmış. 84 tanesinde geçen gün bu sistemi değiştirelim istedik. 84 tanesinde geçen gün işe aldık. Yani daimi olarak istihdam etmeye karar verdik. Beltaş'ın da iştiraklerini biliyorsunuz. Yaz sezonunda böyle hareketlenir, akşam zamanında hareketlenir, günün başka zamanlarında hareketlenir. Burada da part-time çalışan 575 arkadaşımızı bu şekilde girdi çıktısı var. Burada önce olarak AK Parti yerel yönetimlerden sorumlu Başkan Yusuf Ziya Yılmaz'ı önce ahlaka, sonra da doğru bilgiyi istediği zaman bizden alabileceğini bütün arkadaşlarımızla beraber de her kim bizden sağlıklı bir bilgi istiyorsa verme konusunda imtina etmeyeceğimizin de bilinmesini isteriz. Bu anlamda her zamanki gibi derman belediyecilik anlamında çıkmış olduğumuz bu yolculukta çamur at izi kalsın taktiğiyle kamuoyu oluşturmaya çalışmasını da kınadığımı, kendisini de bu anlamda bilgilendirileceğini, bilgilendirdikten sonra da herhalde kamuoyundan özür dileyeceğini de tahmin ediyorum.